Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aquapark nokta i o adındaki bu oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım, başlayalım. Başlayalım, başlayalım. İşte başlıyoruz. İşte başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum aslında, biliyor musunuz? Her YouTuber'ın neredeyse bunu oynadığını görüyorum. Başlayalım. üç, iki, bir, go. Git, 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 ben geçeceğim. Ben senin önünde geçeceğim. Arkadaşlar bu oyunda böyle kendinizi dışarıdaki yerlere atarak da uçarak da yani diğer kaydıraktan diğer kaydırağa geçebiliyorsunuz. Bunun gibi. Şuradan ben buraya geçeceğim. Hayır, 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 hayır ya. Öldüm ya. on birinciydim ya. Bazen böyle bir şey çıkıyor ve o tamama basıp oraya. Şuradaki geri dön işaretine basıyoruz. Ve on altıncıyım, on beşinciyim, on dördüncüyüm. Yes, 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 yes. İkinciyim, ikinciyim, ikinciyim. Şuradan hemen gidebilir miyim? Hayır. Arkadaşlar bunun sonunda bir havuza düşüyoruz. Ama kaçıncı olacağımızı bilmiyoruz. Ve reklam, reklam. iki, bir, sıfır. Kapatalım. Tekrar oynaya basıyoruz. Kaybettiğimizde isterseniz tekrar oynaya. İsterseniz de bilmiyorum. <laughs> Tam bilmediğim için oyunu. on altıncıyım. on altıncıyım. on altı, on beşinciyim. on dördüncüyüm. on üçüncüyüm. on ikinciyim. Ah, hayır, hayır, hayır. Hız bombası benim olacak. Hayır. Benim olacak derken düştüm arkadaşlar. Kaybettim. on altıncıyım ve. Bu beni çok sinirlendirdi. Tamam'a basıyoruz. Çarpıya basıyoruz ve tekrar oynaya basıyoruz. Yine tekrar oynaya basıyoruz ve play. Go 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 go. on altıncıyım. on dördüncüyüm. on... Şuradan şuraya şuraya yetişeyim mi? Hayır ya, hayır ya, hayır ya. <laughs> Hayır. Play. üç, iki, bir, başla. Go. Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz ve uçtuk. Uçtu. Uçtu karakter. Hayır, hayır ya, orada kalsaydın, oraya düşseydin, oraya düşseydin.
Arkadaşlar şu an çıldırıyorum. Bildiğiniz çıldırıyorum. Tekrar oynaya basacağım. Ben hiç oynayamıyorum ya. İşte hiç oynayamıyorum. Birazcık sesini açacağım. Hayır, eyvah eyvah. Şuradan hemen birinciyim ama şimdi ikinci olacağım. Evet. Birinciyim. Birinciyim, birinciyim, birinciyim. Hayır, ikinciyim. İkinciyim, ikinciyim, ikinciyim. Hayır, hayır, atlasana ya. Atlasana, atlasana. Arkadaşlar yine mi reklam? Reklam birazcık kısayım. Bir sıfır, tamam. At reklamı. Ve tekrar oynamaya basıyoruz. Çünkü ben ikide bir oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum ya. Go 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 go. Ve başladık. on dördüncüyüm, on üçüncüyüm. Ve uçmadım. Yes. İlk başlarda aslında uçulmuyor. on ikinci oldum. Yes, hız gücünü aldım. Uçtum ama sanırım. Yok, uçmadım arkadaşlar. Yes yes, uçmadım, uçmadım, uçmadım. Yine uçmadım, yine uçmadım ama birinci oldum. Sonra elimden aldılar birinciliğimi. Yes be, hiç uçmuyorum ya. Hiç uçmadım ya. Hiç uçmadım. Çok iyiyim ben. <laughs> Çok iyiyim dediğim de yani her turda kaybediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şuradaki hız bombasını almaya çalışıyorum. Gel buraya hız bombası. Uçtum. Aha da uçtum işte. Ben de ne zaman uçacağımı bekliyordum. Ve ikinciyim. Yes! İkinci oldum. İkinci oldum. Eyvah. Ne çıktı böyle? İkinci oldum. İkinci oldum. İkinci oldum. E ne oldu? Niye böyle şimdi? Niye böyle arkadaşlar? Hadi. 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 <laughs> Bu ne ya? Hadi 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 hadi. <laughs> Aa, ne oldu ya şimdi buna? Atladık. Arkadaşlar oyunumuz da benim gibi çıldırdı. Oyuna şimdi tekrardan giriyorum ve girdim. Ya yine aynı şey, yine aynı şey, yine aynı şey.
O zaman arkadaşlar bu çok kısa olsa da bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.